Evet arkadaşlar selamlar. iki bin yirminin son videosunu çekmiştik. Şimdi de iki bin yirmi birin ilk videosunu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi zaten yılbaşından kalan konseptlerimiz var. Çok güzel şeyler hazırladık. Çok güzel bir video olacak. Çok farklı bir içerik bir kere öncelikle. Hiç yapmadığımız şeyleri deneyeceğiz. Ve yeni sezonda yani iki bin yirmi birde YouTube kanalımızda neler olacak onlardan bahsedeceğiz. Ve dediğim gibi çok farklı bir içerik daha sunacağız videonun içinde. Umarım beğenirsiniz. iki bin yirmide bizim YouTube kanalımız için ne düşünüyordunuz bilmiyorum ama iki bin yirmi birde YouTube kanalımızı seveceğinize eminim. Çünkü çok farklı, bomba gibi uzun vadeli bir içerik sezonumuz var. Acayip heyecanlıyım. Karam da çok heyecanlı koşuyor etrafta şu an. Görmeniz için sabırsızlanıyorum. iki bin yirmi bir YouTube içeriklerine ve YouTube hayatımıza başlayacağımız bu videoya isterseniz devam etmek için ayağa kalkın. iki bin yirmi sizler için nasıldı bilmiyorum ama iki bin yirmi birin çok güzel olacağına eminim. Biz şu an ofisteyiz. Ofisimizi zaten biliyorsunuz. Ofis turu videosunda göstermiştim. iki bin yirmi dediğim gibi çok acayip bir yıldı. Umarım sizler için de fena olmayan bir yıl olmuştur. Şimdi bakalım iki bin yirmi birin çok çok daha güzel olacağını, saçmalıkların olmayacağına eminiz. Dilerseniz iki bin yirmi bir YouTube hayatımıza geçelim. Bence çok mükemmel bir iki bin yirmi yılı geçirdik. Şimdi iki bin yirmi bir yılına geliyoruz. iki bin yirmi bir yılında hem prodüksiyon hem de animasyon yani kurgu tarafında, ikisi de prodüksiyona giriyor gerçi ama çok acayip yeniliklerimiz var. Mesela size şunlardan çok kısa bahsedeyim. Green Box'ımız var. Green Box'ımızda farklı farklı şeyler dönüyor. Green Box'ı normalde çok kullanmıyorduk ama artık kullanmaya başlayacağız. Çünkü onun için acayip içeriklerimiz var. Green Box'ımızın yanı sıra burada solda ve sağda gördüğünüz animasyonlarımız var ve bunun envai çeşit farklı animasyonları da olacak. Buna ekstra olarak da benim en sevdiğim, bayıldığım ve kanalımızın ikonu haline gelecek bir olayımız daha var. O da E G metre. E G metre nedir abi? Mesela bunu gerçi birazdan videonun ilerleyen kısmında içeriğimize başladığımız zaman gösteririm ama E G metre Berkay'ın yaptığı kötü esprileri veyahut da Berkay'ın anlattığı güzel espriler olmaz ama onun içinde hazırlanmış mesela full puan var, kötü puan var, orta puan var. İçtiğimiz kahveleri, yediğimiz yemekleri, Berkay'ın yaptığı kötü esprileri ve Berkay'ın iğrenç filtre kahvesini değerlendirebileceğimiz acayip güzel bir E G metremiz var. E G metrenin yanı sıra da içeriklerimiz çok ama çok değişiyor. Ben çok sıcak bakamıyordum ama siz sağ olun o kadar çok direttiniz ve yanımda oldunuz ki iki bin yirmi yılında artık bu tarz içeriklere geçiyoruz. Bugün de Mag neydi? Bugün de bu farklı içeriklerden birisini çekiyoruz. iki bin yirmi bire başladığımız videolarda, ilk videomuzda sizlerin bu arada bayağı bir kişinin istediği bir videoydu. Ben çok değerlendirmiyordum. Berkay sıkıştırdı beni. Nasıl değerlendirmezsin lan dedi. Mukbang videosuna çekiyoruz. Peki mukbang nedir?
Ve mukbang. Açlıktan ölüyorum. Bu mukbang'in olayı şuymuş. Ben çok içli dışı değildim, izleyemiyordum. İzlemedim de mukbang videolarını. Berkay anlattı, takipçilerimiz de istiyordu. Berkay biraz kızdı yapmadığım için bana. Siz istediniz, ben yapmadım. Berkay da haliyle kızdı tabii. Olay şu. Siz evde boş vakitlerinizde, arkadaşlarınız veya veyahut da boş oturduğunuz zaman tek başınıza bu videoyu izliyorsunuz. Biz de burada hem gönderdiğiniz sorular var, anket yaptım. Soru anketine gönderdiğiniz sorular, genel olarak sorduğunuz sorular, gündemdeki konular vesaire vesaire konuşacağız yani. Konuşacağız ve ben bu sırada hem yemeği değerlendireceğim hem yemek yiyeceğim. Karam kapıyı tırmalıyor ve bomba bir itiraf daha var. Aslında bu bir yüzleşme videosu. Çünkü ben hayatımda hiç sushi yemedim. Ve sushi'den korkuyorum. Geçen birisi şey yazmış. Abi demiş vlog çektim ya. Abi demiş vlogda bir şeyden korkmanı bekledim, korkmamışsın. Ama yok gerçekten mesela şu an korkuyorum. Neden? Çünkü daha önce hiç denememişim. Hiç bilmediğim bir şey. Sushi'mizi açıyoruz ve Karam kapının içine etti. Karam o kapıyı kıramazsın aşkım. Aslında kötü hissediyorum kendimi çünkü bunun fiyatı, markamız ne? Markamız Sushin, Sushin, Sush. Posta yazar dur. Sushin aynen. Sushin yani senin sushin gibi mi yapmışlar bilmiyorum. Kendilerine ticaretlerinde ve işletmelerinde başarılar diliyoruz. Bizden seksen kaç para verdik bu tabağa? Bunun fiyatı seksen iki lira. Çok para ya. seksen iki lira olur mu ya? Ne yiyeceğimizi bilmiyoruz. seksen iki lira verdik. Yani güzeldir, yaptıkları işe saygım sonsuz. Ben tarafsız bir şekilde yediğimi değerlendireceğim. Çubuğum da var. Bunun böyle tutulmadığına eminim bu arada.
Öyle çiğ yiyemezsin. Öyle çiğ yiyemezsin.
Niye yemem?
Soyala birazcık wasabi.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben hayatımda ilk defa sushi yiyeceğim.
Öncesinde
Ve wasabi benim aklımda nereden kaldı? Lan gözüme giriyordu. Aklımda nereden kaldı biliyor musun? Recep İvedik'te bir ara wasabi yiyor. Aa, hayırdır lan falan bir sürü atıyor. Ben de onu yapacağım.
sade çok lezzetlidir. Bilgin olsun.
Wasabi mi?
Evet.
Sade nasıl yiyeyim oğlum? Neye bandıracağım?
Sade yersen daha tadını alırsın.
İyi de nasıl bandıracağım?
Ç- çubuk ucuyla.
Allah Allah. Bir şeye bandırsak oğlum sade yenir mi bu? Kuru baksana.
Yenir.
Şöyle biraz acılı acılı yazıyor üstünde, o yüzden.
Fıstıklı acı sos gibi düşün ya.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Fıstıklı yani zaten fıstık canlandı direkt kafamda. Hadi bakalım wasabi, Recep İvedik.
Afiyet olsun. <laughs> Çok doğruyu söyleyeyim mi? <laughs> O kadar yenmez. O asla o kadar yenmez. <laughs> O, o asla o kadar yenecek bir şey değil. Bilgin olsun.
Gözüme bak. Gözüme bak, yaklaş. Aa. Yemin ediyorum yutmadım. Sadece dilime değdiği an çıkardım.
Biliyorum.
O sahneyi koymam tabii, çıkardığım anı sensörleriz falan da.
Ben yutmanı bekledim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Onu yeseydim ya da yutsaydım şu an ölmüştüm.
Evet.
Bak sadece dilime değdi ve kustum.
Sadece
on üzerinden sıfır. E G metreye bile sokmuyorum bunu.
Git buradan. Böyle bir şey var bu sos. Bu sosun üstünde bir şey yazmıyor. Ne bu Berkay? En iyisi o. Wasabi zaten ölüm ya. Öyle bir şeyin var olmasının... Ya bir şey söyleyebilir miyim? Yanlış anlamayın da böyle bir şey neden var? Tamam her neyse devam ediyorum. Şimdi sorulara geçeceğiz ama önce ben hiç... Karam o kapıyı kıramazsın. Tamam neyse velhasıl kelam o wasabiye bir hayatta yemem. O sadece dilime dedi ve o acıyı hissettim ya, hayatta bir daha yemem. Ve şimdi bunu deneyeceğim de bununla yiyemem. Ya iğrenç bir koku var. Sushi. Ha. Soya sos. Ben bunların hepsini ıslak mendil sanıyordum. Cahillik böyle bir şey. Hepsini ıslak mendil sanıyordum. Ana bu ne oğlum?
Evet öyle bir şey. Tamam yeterli. Enes, Enes yemezsin.
Çatalla yesem olur mu ya? Yiyeyim mi direkt? Tekte atayım mı? Nasıl oldu? Nasıl yeniyor? Bunun usulü ne bilmiyorum çünkü. Soya sosunun o bir tık fazlalığını hissediyorum gerçekten. Şaka bir yana, işin esprileri bir yana. Şimdi devam edelim.
Şimdi bir tane zencefil turşusu ye.
O ne? Bu mu?
Ortadaki.
Hı. Şimdi bir tane de zencefil turşusunun tadına bakalım. Bu da acıysa artık kendimi keseceğim. Abi wasabi. İğrenç çok. Bu ne oğlum? Turşuyu çok severim de zencefil turşusu hiç güzel değilmiş bu arada. Bu arada sorular gelmeye devam ediyor. Sağ taraftan da bildirim geliyor, bildirimleri açtım. O zaman ilk sorumuzu cevaplıyorum. Her zaman sorulan bir soru. Sevgilin var mı? Gerçekten artık yani duymadığım bir gün yok. Sevgilim varken duydum, sevgilim yokken duydum, sevgili yapmayacağımı söylediğimde duydum. yüz tane sevgilim var desem yine bana soracağınız soru sevgilin var mı abi, yenge var mı, yenge gelecek, couple videoları ne zaman? Arkadaşlar aşık olduklarım oldu, şiirler yazdım. Ya ben zamanında sevdiğim kadın için kapısında bekledim bu arada. Yaptım, kapısında uyudum. Bu ne oğlum? Bu iğrenç lan. Bu güzel değilmiş. Bunu sen ye. Buna seksen lira verdik. Yani seksen liraya on beşten hesaplasan menü halinde otuz desen iki tane, dört tane altmış,
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yüzde yüz mü?
beş tane döner ayran alırdım. Güzel sağlam on beş lira. İyi para. Hmm, bu güzelmiş. Yani bunu ne kadar kötü yapabilirsin? Yani noodle'ı kötü yapman imkansız. Bu ne kanka? Bir şey söyleyeyim mi? Yanlış anlamasınlar beni. Bu tavuk topu ya da neyse artık iyi, yani güzel, kötü değil. Ama kesinlikle boğulmak üzereyim şu an. Yok abi geçemedi yani. Yani iyi değil. Daha iyi olabilir. Bence. Diğerlerinde okeyim. Sushi'ler büyük ihtimalle buranın en iyi sushilerinden zaten. O yüzden iyidir. Noodle da iyi ama tavuk için aynısını söyleyemeyeceğim. Yeni bir soruya geçiyoruz. Ekibe alım var mı?
Şimdi ekipten kastımız prodüksiyon ekibimizse ona sadece ben bakmıyorum. Berkay Güler Medya ile çalıştığımız için sevgili Berkay'la. Ona Berkay bakıyor. Tabii ki ama alımlarımız vesaire oluyor prodüksiyonda. Berkay açıkladığı zaman ben de size söylüyorum. Bir şey diyeceğim, bu noodle'ı da çubukla yemem lazım normalde sanırım ama ben çubukla yiyemeyeceğim için de noodle da hoşuma gitmemeye başladı. Ya bu wasabi var ya, midemin içine ettim be. İğrenç bir şey, Kur'an evliya çarpsın. Allah belamı versin. Bak biz Türk milletinin e, yaptığımız bir hata. Genelde Türk erkekleri bunu yapar. Acı biber mi? Ver lan on tane yerim. Vallahi yerim, tepki yok falan. Yapma. Wasabi de yapma. Yapma. Çok dikkat çekiyorsun. Aklıma da şey geldi. Geçen gün ekranımı yaptırdım. Geçenki videodan hatırlıyorsunuzdur. Bu ekran L C D. Bu iPhone on R. Kendime dedim ki hani o kadar para vermeyeyim. Gideyim dedim hani yeni bir telefon alayım. Öf. iPhone on ikiler on beş bin, on üç bin, on bin, on yedi bin, yirmi bin lira. Telefon, alo, kendine gel. Telefon alıyoruz lan, bu kadar düşünmemize bile gerek yok normalde. Varsa gücün bin lira fazla verip alırsın. Yoksa bin lira ucuzunu alırsın. Buydu yani telefon almak. Ne ara biz yirmi milyara telefon alır olduk ya? iki bin lira verdim bu arada ekrana ve benim telefonum modeli L C D ekran. iPhone on R, iPhone on S, iPhone on, iPhone on bir Pro, iPhone on ikilerin hepsi O L E D ekran. O L E D ekran daha pahalı. L C D ekran ucuz. Ne oluyor bize? Hani şu an bir tane haber gördüm. İnşallah gerçek değildir sabah Instagram'da. Taksimetreler on beş liradan başlayacakmış. Doğru mu? O haberin var mı? on beş mi? Kaç kere taksiye binersen bir iPhone on iki alıyorsun? İndi bindi yapsan. Bunu gerçekten hesaplayacağım şu an. Tam tamına bin kere taksiye indi bindi yaparsan iPhone on iki Pro alıyorsun. Ya on beş bin liraya tekamül ediyor. Peki biz bunu niye hesapladık? Şu an hiç fikrim yok. <laughs> Yani gerçekten hayatımda gördüğüm o kadar gereksiz bir hesaplamaydı ki bu yaptığım. Bu arada mutlaka ama mutlaka bu videonun yorumlarına mukbang için ya da nasıl okunuyor tam hala alışamadım ama yemek fikirlerinizi istiyorum. Ben hiç denemediğim bir şey olduğu için sushi'yi deniyorum şu an. Bu wasabi şerefsiz yapacak yap yüzünden, wasabi yüzünden yemek yemiyoruz şu an. Allah senin belanı versin. Lanet bir şey ya. Karşımda duruyor bak bu. Bu yazmış, üstüne acı yazmışlar, tamam mı? Beş siz bu acı mı? Bu ultra acı, iki kat acı, on kat acı. Buna acı yazılır mı? Buna ölüm, bu silah lan. Yasak oğlum, bu yasak. Polis görse alıyor. Ekstra olarak zaten bu illet virüs yüzünden ne yaptığımız belli değil. Ne dışarı çıkıyoruz, ne iş hayatımız kaldı, ne dostluklarımız kaldı, ne arkadaşlıklarımız kaldı. Mesela Beşiktaş kadın futbol takımı ya benim şu an hayatımda yapmak istediğim en büyük ya wasabi Allah belanı versin, karnım ağrıyor, Kur'an çarpsın çok kötü ya Rabbim ya. Neyse, Beşiktaş kadın futbol takımı benim en çok istediğim şeylerden birisi. Onu bile çekemiyoruz şu an. Üzgünüm ya. İğrenç bir yıldı gerçekten. Bok gibiydi. Lanet olsun iki bin yirmi. Allah belanı versin. Gündemimizde bir de Exxen var. Introsu hayatımda gördüğüm en basit intro. Berkay otuz saniyede yapılan bir video var.
otuz saniye.
otuz saniyede yapıyorlar.
Berkay on beş saniyede yapıyor videoyu. Bu kadar ha. O gördüğünüz intro video başı on beş saniye. Yani ben açık açık değerlendirecek olsam ben hiç indirmedim ama şeye çok güldüm. Giriş panelinin ismi A S D F G. Çok güzel. Yani tam Türk vari olmuş. Çok güzel olmuş. İstemeden de olsa bir easter egg bırakmışlar bizler için. Güzel olmuş. Bunun yanı sıra Exxen'i hiç izlemedim ama güzel olduğunu söylüyorlar. Bayağı iddialıymış yani. Acun Medya için diyeceğim. Herhalde benim gözümde daha yeni bir şey. O yüzden çok hatası var ve biraz erken yayınlamışlar. iki bin yirmi birde olsun diye. İçerik olarak da bol içerikleri var ama yine daha geliştirilmesi lazım. Çünkü senin platformunda Netflix var, Blue T V var, Amazon var, Disney Plus var, Apple T V var. Rekabet edeceksen dünya klasmanında, özellikle dünya klasmanında, Türkiye'de bile rekabet etsen çok geliştirmen lazım. Ama bunun yanı sıra fiyat olarak uygun bu arada bence de. dokuz doksan gerçekten uygun bir fiyat. Ben yüklemedim. Yüklemeyi düşünmüyorum. Belki merakımdan yedi gün denerim. Oyun severler için mesela şey çıktı iki bin yirmide sonlara doğru. Cyberpunk bizi ağlattı ya. Bug'lar çok fazla. Benim en sevdiğim şey oyun hayatında en bayıldığım şey open world. O dünya. Ben çok severim. Open world olmayan oyunda bile gezmeye bayılırım. Ve trailerını gördüm Cyberpunk'ın. Dedim ki yine olmayacak mükemmel bir open world ya trailer'ı. Çünkü bir izliyorsun abi trailer'ı, bir bakıyorum her yerde insan var. Kalabalığa bakar mısın? Yani ben o kalabalıkta yürüyeyim oyunda başka bir şey istemiyorum. Ulan oyunu bir açtık. Karşımıza üç tane adam var. Koskocaman mahalle. Şimdi o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yeni özelliğimizden bir tanesini kullanıyoruz. E G metre. Bakalım wasabimiz için. Wasabi geç. E G metre wasabi için lanet diyor. Ben söylüyorum. Gerek yok E G metre. Wasabi Allah senin belanı versin. Wasabi bulan adamın ismi büyük ihtimalle wasabi. Wasabi. Allah senin belanı versin kardeşim. Lanet Çinli. Ne geldiyse sizin yüzünüzden geldi lan. Virüs sizden çıktı. Wasabi sizden çıktı. Allah sizin var ya. Tam belanızı vermesin. Özür dilerim beddua okuduğum için ama yazıklar olsun yani. Allah sizin bak bela okuyasım geliyor. Yapmayacağım. O zaman E G metreye bir bakalım. E G metre yemek hakkında ne puanlama yapıyor? Hemen bakalım. Gözümüz E G metrede. E G metrenin puanını gördünüz artık yediğimiz, içtiğimiz her şey için ve Berkay'ın kötü esprileri için E G metreyi kullanacağız. Puanımızı vermiş olduk kanalımız adına. Son bir iki soru daha yanıtlayacağım. Abi TikTok videoları çekecek misin? Soruya bak. TikTok videoları aslında biz çekiyoruz bu arada. Baya baya çekiyoruz. Kimse kimseyi kandırmasın. Bu videolar TikTok videoları çünkü. Yani bu videoların hepsi TikTok videosu. Kimse kimseyi kandırmasın o yüzden. Bildiğiniz TikTok videoları çekiyoruz. Ama TikTok'ta paylaşmıyorum. Çünkü o TikTok yazısını görünce biraz kötü hissediyorum kendimi. Kötü bir platform olduğundan değil ki gayet iyi bir platform bence. Yani orada ne içerik bulmak istiyorsan onu buluyorsun. Aynı Instagram da böyleydi. Benim en sevdiğim şey, bunu da eklemiş olayım. En sevdiğim dönem M S N'den bir tık sonra ve M S N sonu ve Facebook başı. Abi çok güzeldi ya. Sanalika'da sevgililerim falan vardı. Gidiyorduk bir işte bilmem ne A B'ye falan gidiyorduk. Her şey güzeldi yani, hiçbir sıkıntı yoktu. Ek olarak ekleyeyim, yemek güzeldir. Yani bu yemek standartlarında iyi bir yemektir. Ona lafım yok. Ki bu marka sushi iyi yapan bir marka. Ben hayatımda bir sushi yemedim. İkincisi de wasabi ağzıma sıçtı. Videonun sonlarına doğru söylemiş oldum ama kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu da yeni animasyonlarımız. Videomuzun artık Böyle zaman zaman kısımlarında çıkacak. Bildirimleri de açın. Onları yapmayı unutmayın. Terbiyesizlik yapmayın. Ben sizin kardeşinizim, dostunuzum, arkadaşınızım. Ayıptır ya. iki bin dokuz yüz abone ne demek? Ulan videomuz abone sayımızdan her zaman daha çok izleniyor. Yani şu an o fazla izleyenlerin hepsi abone olmuş olsaydı totalde on bin aboneydik. Artık şu vid- videoyu diyorum ya. Şu kanala abone ol. Videoyu beğen. Yorum yap. A S D F G yaz. İlk yorum yaz. Son yorum yaz. AirPods'u kulağından çıkar yaz. AirPods'la mı uyuyorsun yaz. AirPods linçi yap. Bu ne ya? Gösteriş bağımlısı Enes. AirPods'u yine kulağına mı taktın bakayım sen? AirPods'u yine kulağına mı taktın bakayım sen? Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, düşüncelerinizi yoruma yazmayı ve kanalıma abone olmayı, zili çalmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip edin. Facebook, Instagram, Twitter, YouNow, Periscope, Twitch hepsinde varım. Her yerde beni Enes Gülyeşil diye bulabilirsiniz. O yüzden bir sonraki videoya kadar, yani haftaya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın.